Yoksulluk acı, bolluk ise can sıkıntısı yaratır. Fakat zamanın bolluğu olarak boş zaman ancak cahillerin can sıkıntısıdır. Çünkü sıradan insanlar yalnızca zamanı geçirmeyi düşünürler. Oysa herhangi bir yeteneği olan kimse ondan yararlanmayı düşünür. Bu iddialı ama bence haklılık payı yüksek olan sözler Arthur Schopenhauer'un Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar adlı kitabından alıntı. Kitap bana kalırsa felsefe tarihi içerisinde hem insan psikolojisini hem de yaşam felsefesi yaratma konusunda nelere dikkat etmemiz gerektiğini ele alan en iyi çalışmalardan bir tanesi. O yüzden bu videoda hem kitaba sadık kalarak hem de üzerine bazı eklemeler yaparak can sıkıntısı ve boş zaman kavramları üzerine birlikte düşünmek istiyorum. Mutluluk meselesi üzerine düşünmeye başladığımızda onun en temelde iki düşmanı olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Bunlardan bir tanesi acı, diğeri ise can sıkıntısıdır. Schopenhauer bu noktada bize şöyle bir cetvel öneriyor aslında tarihsel referanslarıyla birlikte. Acı, mutluluk ve can sıkıntısını böyle doğrusal bir hatta düşünmek lazım. Birinden uzaklaştıkça diğerine yakınlaşma ihtimalimiz doğuyor ve aslında yaşam dediğimiz şey de bu ikisi arasındaki salınım ve gerilimden oluşuyor. Bu noktada nasıl yani diye düşünebilirsiniz. Çünkü biz genellikle bir doğru çizeceksek bunun bir tarafına acı, bir tarafına mutluluğu koyarız. Ve acıdan uzaklaştıkça mutluluğa doğru gideceğimizi düşünürüz. İşte kitaptaki bence önemli vurgulardan biri tam da burasıydı. Aslına bakarsanız acıdan uzaklaştıkça mutluluğa doğru yaklaşabiliyoruz ama acıdan çok uzaklaştığınızda da bu defa can sıkıntısının içerisine düşmeye başlıyorsunuz. Çünkü Schopenhauer'ın da altını çizdiği gibi dışsal açıdan baktığımızda yoksulluk ve yoksunluk bize acı verir. Burada maddi yoksulluğu veya barınma, güvenlik, sevgi gibi temel ihtiyaçlarımızın yoksunluğundan bahsedebiliriz. O halde yoksulluk ve yoksunluk acı verir dedik. Fakat buna karşılık cetvelin tam diğer tarafına gidersek bu defa da güvenlik ve bolluk can sıkıntısı yaratır. İşte tam da bu yüzden ekonomik açıdan dezavantajlı olan halk yoksulluğa yani acıya karşı mücadele verirken zenginler ve seçkinler dünyası ise can sıkıntısına karşı mücadele verirler. Bakıyorsun zenginin biri bunalmış konağında oturmaktan. Gel gelelim hemen dönüyor geri, dışarıda da sıkılıyor çünkü. Yazlığa gitmeye kalkıyor bu kez. Ama daha adımını atar atmaz eşikten başlıyor esnemeye, uykuya sığınarak, unutmayı deniyor ya da kente dönüyor geri. İşte Schopenhauer'ın can sıkıntısını ele almaya başladığı yer burası. Can sıkıntısı kavramını ekonomik sınıfla ilişkilendirdi. Çünkü aslında ekonomik açıdan dezavantajlı olan sınıf canının sıkılması gibi bir lükse dahi sahip değildir. O hayatındaki acı verici olaylarla mücadele etmektedir. Buna karşın ancak zenginlik can sıkıntısının nedeni olabilir. Çünkü böylesi bir boş zamana sahip olan sınıf eğer ki onu doldurabilecek ya da anlamlı bir şekilde yaşayabilecek içsel bir dünyaya sahip değilse Boş zaman cahillerin can sıkıntısının kaynağı haline gelir. Bu sınıf içerisindeki kişileri de hazlarına göre 3 grupta ayırmanın mümkün olduğunu söyler. Birinci türe giren hazlar yemekten, içmekten, sindirmekten, dinlenmekten ve uyumaktan alınan hazlardır. İkinci türe giren hazlar doğaya gezintiye çıkmaktan, sıçramaktan, güreş tutmaktan, dans etmekten, eskrim yapmaktan, ata binmekten, her türlü atletik oyunlarda olduğu gibi ava çıkmaktan ve hatta kavga etmekten alınan hazlardır. Üçüncü gruba giren hazlar ise duyarlılık hazlarıdır. Bunlar seyretmekten, düşünmekten, duyumsamaktan, edebiyat, resim ve müzikle ilgilenmekten, öğrenmekten, okumaktan, buluş yapmaktan ve felsefeyle uğraşmaktan alınan hazlardır. Dolayısıyla kişilerin hazlarını belirleyen kuvvet ne derece güçlüyse aslında oradaki mutluluğun da daha kalıcı olduğunu söyleyebiliriz. Ve şöyle bir kaba taslak bakarsanız bile Schopenhauer'un bu hazlar arasında hangisini en üste yerleştireceği açık değil mi? Duyarlılık hazları, yani entelektüel bir ihtiyacın, zihinsel bir gereksinimin sonucunda ortaya çıkan hazlar. Tersten gidersek en aşağıda bulunan basit yeniden üretmenin kuvvetine dayanan hazlar daimi olarak tekrarlanmayı gerektirecektir. Böylesi hazlarla ilgilenen kişi onun algısını, odağını dolduracak bir oyalanma biçimi bulmak durumundadır kendine. Çünkü duyguyu ve zihni herhangi bir biçimde devinime sokabilmek için sürekli dışsal uyarana gereksinim duyar. İşte bu yüzden Schopenhauer'a göre böylesi temel düzeydeki hazlar aslında kişilerin içerisindeki içsel boşluktan kaynaklanırlar. Nitekim onlar can sıkıntısına düşer düşmez hemen ne pahasına olursa olsun oyalanmayı, eğlenmeyi, oyun oynamayı veya topluma karışmanın arzusunu duyacaklardır. Çünkü herkesin kendine döndüğü yalnızlıkta bir kimsenin kendinde neye sahip olduğu açığa çıkar. Böylesi bir boş zamanı kendi zihinsel, içsel zenginliğiyle dolduramayacak kişi yalnızca kendi boşluğuyla karşılaşır. Bu noktada şunu düşünebilirsiniz. Çevrenizde o etkinlikten bu etkinliğe koşan, her gün birileriyle görüşen, sadece eğlenmeye çalışan, eğlenecek insan veya etkinlik bulamadığında bu defa da hemen bir şeyler tüketmeye başlayan, alışveriş yapan, alışveriş yapacak kaynakları veya enerjisi yoksa da bir şeyler izlemeye çalışan insanlar muhakkak vardır. Bu gibi insanlara baktığınızda daimi olarak onların dikkatini dağıtacak bazı uyarıcılara ihtiyacı olduğunu fark edersiniz. Çünkü bizi uyaran o dışsal faktörler ortadan kalktığında hepimiz kendi sınırlarımıza doğru çekilmeye başlarız. Orada deneyimlediğimiz esasen kendimiz oluruz. İşte bu yüzden Schopenhauer'a göre acı gibi can sıkıntısı da mutluluğun düşmanı. Peki can sıkıntısından kaçınmak kim için mümkün derseniz, onlar içsel zenginliği kendi kendisine yeten, eğlenmek için dışarıdan çok az veya hiçbir şeye gereksinim duymayan kişilerdir. Her yerde sadece kendimize emanet olduğumuzdan mutluluğumuzu da kendimiz yapar ya da buluruz.
İsveç'in henüz 19 yaşındaki kraliçesi Christine'in 20 yıldan beri büyük bir yalnızlık içerisinde yaşayan Descartes hakkında söylediği şu sözlere bakın. Bay Descartes tüm insanların içinde en mutlusu ve içinde bulunduğu durum bence kıskanmaya değer görünüyor. Ama bu noktada Descartes örneğinde hatırlamamız gereken bir şey var. Başlangıçtaki şu çizelge örneğinde de olduğu gibi. Dışsal koşullar da bir insanın kendisinde mutlu olmasını sağlayacak şekilde olmalıdır. Bilgelik bir mirasla birlikte iyidir ve insanın güneşin altında sevinç duymasına yardımcı olur. Kendi içsel dünyası çok renkli olduğu, zihinsel hazlara sahip olduğu halde ya yoksulluktan ya da kimi temel ihtiyaçların yoksunluğundan böylesi zihinsel ihtiyaçlarını karşılama imkanını dahi bulamayan pek çok sanatçı ve düşünür de var, değil mi? O yüzden Schopenhauer'ın mutluluk tanımlamasında ya da mutluluk çizelgesinde yapmış olduğu bu yerleştirme bana çok daha gerçekçi geliyor işin aslı. Özellikle bugün çağımızda insanları mutsuz eden etmenlere bakarsak genellikle bu etmenlerin bireysel değil dışsal faktörlerden kaynaklandığını görürüz zaten. Bu yüzden mutluluk sadece benim kişisel olarak elimde olan bir şey olamaz. O noktada dışsal faktörler kendi kendimle mutlu olmam için elverişli olduğunda ancak çizginin bu tarafına doğru geçiyoruz ve can sıkıntısıyla sanatsal üretim arasında, entelektüel aktiviteler arasında gidip gelmeye başlıyoruz. Elbette ekonomik kaynaklar kişinin mutluluğu için yeterli değildir ama belirli bir seviyede gereklidir. İşte bu bolluk ve zenginlik içerisinde can sıkıntısına düşmeyen gruba odaklandığımızda bu defa şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Ne demiştik? Üçüncü tür hazza sahip olan insanlar. Ve Schopenhauer bunun tam olarak geliştirilebilecek bir şey olduğunu düşünmüyor esasen ve bu noktada dar kafalı dediği bir kavramdan bahsetmeye başlıyor. Eğer ki kişiler sadece moda olduğu için veya oyalanmak için yüksek düzeyden entelektüel hazların peşinde giderse, çünkü toplum tarafından idealize edilen bu tarz uğraşlara onun da sahip olması gerektiğini düşünürse, yine esasen en temelde can sıkıntısından kaçamayacaklardır. Bu noktada Voltaire'den alıntılayarak çok ilginç bir şey söylüyor Schopenhauer. Gerçek gereksinimler olmadan gerçek hazlar olamaz. Entelektüel, zihinsel gereksinimler olmaksızın gerçekten zihinsel hazlar elde etmeniz mümkün değil. Böylesi sahici hazların her defasında gerçekten sahici gereksinimlere dayanması gerektiğini söyler. Sadece haz almak için entelektüel uğraşlar içerisinde dolanırsanız ya da popüler olduğu için onların peşinden giderseniz yaptığınız şeyi sürdürmek konusunda çok çabuk sıkılacak ve yine o boşluğa düşeceksiniz. İşte bu grubu anlatırken Schopenhauer dar kafalılıktan bahsetmeye başlar Ve dar kafalılık en temelde zihinsel gereksinimi olmayan kişidir. Hazları olmayan kişi değil bakın. Zihinsel gereksinimi olmayan kişi. Çünkü bizim yaşantımız tutkular ve gereksinimler tarafından yönlendirilmediği takdirde oldukça sıkıcı ve yavandır. Tam da bu yüzden salt bir boş zaman, gerçekten tutkuların ve gereksinimlerin yönlendirmediği bir zaman, Seneca'nın da söylediği gibi ölümdür. Hatta diri diri gömülmektir. Bu noktada ağırlık merkezi meselesi üzerinden de düşünebiliriz. Eğer ki ağırlık merkeziniz dışarıdaysa her defasında sizi oyalayacak bir uyarıcıya ihtiyaç duyarsınız. Fakat ağırlık merkeziniz kendinizdeyse bu kez kendi kendinizle, kendi düşüncelerinizle ve yapıtlarınızla rahatsız edilmeden ilgilenmek acil bir gereksiniminiz haline gelir. Yalnızlık hoşnutluk verir ve kişinin kendi kendisiyle baş başa kalabilmesi en değerli mülkü olur. Aristoteles'in Nikomakos'a Etik'te dediği gibi, mutluluk kişinin kendi kendisiyle baş başa kalmasında görünür. Ama Schopenhauer'un açtığı parantezle dar kafalılar için değil.